Merhabalar, şu anda çok değerli bir konuğum var. Skyloop kurucu ortağı Sayın Mert Kurum bizlerle birlikte. Mert Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Future Campüs'teyiz. Bahçeşehir Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleşen Future AI Summit 24'ün ikinci günündeyiz. Nasıl buldunuz etkinliğimizi?
Etkinliği çok güzel buldum. Bir kere içerisinde katılımcıların çok genç, dinamik, soru soran, istekli, konuyla olan ilgisini direkt yüz yüze gösterebilen bir katılımcı bütünlüğü olması bizleri çok memnun etti. Biz buraya gelirken yaklaşık 1-1,5 ay öncesinden hazırlıklarımıza başladık ve Teleskop firmasıyla birlikte bu etkinliğe katıldık. Aynı stand alanında birlikte olduk ve Future of AI anlatımını hem şu anki günümüzden örneklerle bir de kendi vizyonumuzda katılımcıların gidebileceği vizyonlarda örneklemeler vererek güzel bir yerde bıraktığımızı düşünüyorum.
Süper, süper. Çok memnun olduk bunu duyduğumuza. Ben şunu da merak ediyorum tabii. Skyloop Cloud'un da yapay zekaya olan bakış açısını aslında merak ediyorum.
Evet, biz AWS'in, Amazon Web Services'in ileri seviye bir iş ortağıyız. Ve bu birlikteliğimizde, bu iş birlikteliğimizde Artificial Intelligence, Machine Learning, Generative AI gibi konuların bulut teknolojileri üzerinde çok ulaşılabilir, çok kolay, hızlıca denenebilecek ve büyütülebilecek senaryolar olduğunu görüyoruz. Bugünkü anlatımda da AI başlığının bulut teknolojileri üzerinden yapıldığında ne gibi katma değerler oluşabilir? Bu katma değerlerle birlikte startuplar nasıl ürün çıkarabilirler? Bu ürünü bir SaaS modelinde nasıl genişe yayabilirler? Ve başarılı örneklerden nasıl milyar dolarlık şirketlere gider heyecanıyla arkadaşlarımızla, firmalarla bir araya geldik. Ondan dolayı da bizim inancımız eğer kolay erişilebilir, hızlıca devreye alınabilir süreçler izlendiği takdirde ki AWS'de bunun doğru bir zemini, güzel sonuçlar alınabileceğine inanıyorum.
Süper, süper. Çok teşekkür ediyorum. Az önce gençlerle olan diyaloğunuza da şahit oldum. Şunu da rica edeyim sizden. Genç bir girişimci olarak, genç bir yönetici olarak sizin gençlere verebileceğiniz tavsiyeler nedir bu alanda?
Bence çok fazla denemek, yani fikri ortaya koyarken yanlış yapmaktan korkmamak, olabildiğince denemek ve çıkan sonuçları Güvenebileceğiniz insanlarla tartışıp sonuçları direkt sahada görüp o sonuçların çıktılarına göre yol çizmek çok önemli. İlk fikir aklımıza geldiğinde dünyanın en iyi fikri buymuş gibi düşünülebiliyor. Bu bazen doğru ama bazen de yanlış. İşte bu yanlışı devam ettirmek yerine burada deneyerek, biraz daha sahadan tepkileri alarak, müşterinizi dinleyerek doğru yolu bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii burada ortaklıklar da çok önemli. Bu ortaklıklar içerisinde güvenebileceğiniz, beraber çalışabileceğiniz, bu fikri iki tarafında katkı bulunabileceği bir durumu da ortaklıkları seven biri olarak bunu söyleyebilirim. Yapılacak çalışmalarda mutlaka bir rakibinizin de olduğunu bilmek gerekiyor. Bu rakibinize göre davranmak değil ama sizin en iyi yakalamak için de tabii ki çok çalışmanız gerekiyor diyebilirim.
Değerli fikirleriniz ve görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Skyloop Cloud'un kurucu ortağı Sayın Mert Kurum'la birlikteydik. Kendisi güzel, değerli fikirlerini bizimle paylaştı. Çok teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın efendim.